Çıkartayım mı göz?
Parçala parçala parçala. Nerede?
Oğlum gözlüksüz daha yakışıklıyım bak. İnan kızlar falan varsa aşık olur bak.
Burada ne?
Kız varsa yayında aşık olur.
Vur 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 vur.
Tell me, what can I do?
Bırak Ama hala alamadılar.
I just wanna taste of you, my sweet biscolata. Tell me, what can I do? I just wanna taste of you. You're my
Of. Güzel yap.
Gel gel gel. Gel. Aha burada Malphite.
Tamam.
Ananı satayım ya, bu sıkıntı işte ya. Oğlum harbiden fena.
Aldım.
Tamam güzel. Alırız biz burayı.
Tamam.
Oğlum şişko patates. Tamam topladık topladık hepsini topladık.
Hop baba oynadı.
Sen ne oynadın lan? Ben bir kayıtlamışım var ya.
Ben.
Bunu da alırım. Atmazsa Q. Ananı. Aa! Aa!
Cel mai tare. Hai și voi, hai cu noi.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm, adım Azrail. Kes lan sesini, seni gidi Kamil.
Kardeş.
Hayır mı dostum, sıkıntı ne?
Oğlum bu ne yapıyor? Zıplıyor atlıyor. Ananı satayım. Abi bu Malphite nedir ya?
Mid'e geliyorum. Twitch'te geliyor ha, ona göre Twitch'te geliyor.
Oğlum bu ölmüyor. Oba. Oba.
Of neler gördüm.
Gördün değil mi? Refleksi gördün mü kanki? Çek çek bunları. Clips al clips. Bu pinkle refleks uyguluyorum ya. Aha bu adam öldü. Bu adam öldü.
Benim daha demin ses git.
Bu adam öldü.
Aha. Arkanda.
Önce birkaç damlaya gözlerimden süzüldü. İnanmadım, yıkıldım.
Ölmüyor ölmüyor. Nasıl ölmüyor?
Benim miydi bu düğün? Hıçkırdım, sendeledim. Bacaklarım çözüldü.
Benmişim o arkandaki ya.
Hiç fener de atmıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun ya.
Ya ben kendimi görmedim orada.
Ben kendimi. Haritaya tıklamış benim üstüme, beni izliyor. Ağır çekimde kayıtlı.
Hissettim ya.
Aha Abdülkadir. Biri daha bağış attı. Bakacağım şimdi. Ben okumam lazım onu. Aha.
Benim de mi okuyayım?
Pros Never Fakes, iyi yayınlar. Teşekkür ederim kardeşim, adamsın. Seninle tanışmak istiyorum. 31 lira atmış.
Ne 31 lira mı?
He, dün de 30 lira atmıştı bu arkadaşımız. Seninle tanışmak istiyorum.
Vay be.
Discord'uma bekliyorum. Burak Zor Bey. Çok sağ ol kardeşim.
Neler diyorsun anlamıyorum.
Valla tanışmak <laughs> isterim. Oğlum ben utanıyorum böyle ya.
<laughs> Tanışmak isterim dedim.
Böyle yüksek baş gelince utanıyorum. Gireriz lan buna.
Ya baba oyuncu ya. Baba akıttı böyle resmen, akıttı ya. Daha sen eziksin.
Öldüm öldüm. Öldüm lan.
Gel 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 bana doğru yaklaş da biraz.
Oğlum tam çok güzel flash attım. Geber ulan.
Ya baba oynadı ya.
Oğlum tam 1 HP kalmış ölüyordum ha.
Beni anlıyor musun?
Hayır, ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir.
2,000 years later.
Ölmedi.
Ölmüştür belki.
Yasuo kostümü atar mısın? Yalnız Yasuo yazmamış. Yasuo. Yasuo.
Ya sok kostümü
Yasa kostümü atar mısın bana abi? Samet abi. Yasa kostümü istiyorum senden.
Şu benim Yasuo'mu aldı sattı. Gitmiş Rengar almış. Hangisi? Yasuo mu daha iyi? Rengar.
Renk hangisi daha iyi?
Yasuo mu daha iyi, Rengar mı?
Yasuo daha iyi.
Lan niye sattın lan?
Ya şişko mişko ya.
Ananı satayım. Ne oluyor?
Ya ben dedim ama ya.
Aha gel gel. Çektim. <laughs> Adam <laughs> flash'ını aldı.
Ya gülme şimdi.
<laughs> Çek bunları çek.
Öyle o ya ama çek çek de sen oyun ekranı vermemişsin. Çok güzel.
Ananı satayım. Yemin et.
<laughs>
Ananı satayım ya. Oğlum niye demiyorsunuz ya?
Vay geçmiş olsun. Ben de görmedim.
Oğlum desenize ya, millet kaçırdı neler yaptığımı ya. Gençler ne yaptım? İnmeyde gittim tek başıma. Adamlar da 5 kişi orada çalda bekliyormuş. <laughs> Flash'ta kaçtım. Adamı çektim. Adamın da flash'ını aldım. Tamam mı? Özet anla, siz tekrar gülebilirsiniz şu an. <laughs> Ben sizin için bir daha gülerim.
<laughs> Gülme reis gülme.
Vay canına! Ne diyor bu?
<laughs>
<laughs> Pink'ten hep ya.
BORUSANA girmiş çalışıyor.
TP'ye bak TP. Senin atacağın TP.
Bu nasıl TP lan? <laughs> Bu nasıl TP?
<laughs> Gezmeye gelmiş bence. <laughs> Kaçtılar diye.
Kaçtılar. <laughs> Ne bekliyorsun orada dur bölmeleri mi bekliyorsun?
Kaçtılar.
Kaçtılar.
BORUSANA girmiş çalışıyor.
<laughs> Oğlum orada bile kaçırdım ya. Al, al sana hareket al. Kafana vururum öyle.
Ama öldünüz orada. Adam ölmüyor ki, hayvan gibi şey var. Kalkanı ya. Baksana.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin Hepinize de bir tekme kursam var ya, yuvarlarım atarım ha.
Güzel lose.
Yuvarlarım atarım. Şey en ucuz benim yayın lan değil mi? Millet 2 TL yapıyor hep en az.
3, ben hep 3 görüyorum. 3 TL üstü.
3 yapıyor millet. Benim 1 TL.
Ben genel
Aynen 2 falan yapıyorlar en az.
1 TL şöyle. Bende 1 TL. 2 TL'ye selam abi nasılsın yazarsın. Bir kere yazabilirsin. Bana 1-1 atarsın. Selam abi nasılsın? İkincisinde ben de derim sen nasılsın? Sen de dersin ki ben de iyiyim sağ ol abi teşekkür ederim. Muhabbeti. Orada bir hallederiz.
Muhabbete bak. <laughs>
Ama 2 TL olduğu zaman selam abi nasılsın? İyiyim sen nasılsın diyeceğim. Cevap veremeyeceğim. Para bitecek.
Vay canına!
Anladınız değil mi gençler? O yüzden bekliyorum 1-1. Sordun o kadar sordun, bağış atmazsan söverim ama. Aha. Kardeş ne yaptın ya?
O
Kardeş ne yaptın ya? Oğlum yeter lan. Sen zaten bugün atmışsın.
Ne yapıyorsun lan? Hastalığını yatırdı.
Kardeş yapma ya. Utandırıyorsun beni ya. BORUSANA girmiş çalışıyor. Sana da girmiş.
Şaka oldu. Şaka. Gülsenize.
Sen mi atlarsın ben mi?
Ben AFK'ya bak.
<laughs> Şaka oldu şaka. <laughs> Ben bunu var ya.
Şaka ağlıyor.
Oğlum biraz az komik yap da gülmekten ölmeyelim.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Adamın dibisin. Hepinizi seviyorum.
Samet.
Atan atmayan fark etmez. Burada olmanız yeterli. Ve oradaki sayıyı göreyim yeterli. 60, 70, 10, 20, 3, 5, 100, 200, 500, 1000. Fark etmez. Samet Parlak affetmez.
Abi nereye bağladı? <laughs>
Şarkı yapsana onu.
O da olabilir.
Dın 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 dın.
Gel gel gel.
Samet niye bekliyorsun? Totem var.
<laughs> Oğlum burada totem varmış lan.
<laughs> Niye bekliyorsun?
Lan sen öldün mü? Allah kahretsin.
Oğlum.
Bir dın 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 veriyor arkada.
<laughs> Adam buraya gelecek sandım.
Al.
Aha gir. Ulti niye atmadın ona?
Ultim yoktu.
Ya
Şakoyu
Ne güzel gel.
abi.
alırız. Hangisi gerçek? Şu gerçek.
Şu bence arkadaki.
ADC gel. Ultim var mı ADC at.
Ben doğrusuna vurdum, sen yanlışına vurdun.
Öldürme. Ha.
Bilerek öldürecektin seni, olmadı be.
Ya şerefsiz.
<laughs> Öyle çok dikkat çek.
Oğlum öleceksin lan ne yap?
Riski severim bak. Wait bak. Calculated. Flash'ı gördüm.
Ejder alalım hadi.
Arda kuleyi al sonra ejder'e gel.
Oğlum hayatımda gördüğüm en komik flashlardan, yemin ediyorum ya.
Hayat, seni o kadar çok seviyorum ki canım bile sana olan aşkımın yanında bir hiç kalır. Aşkımız sonsuza dek sürmeli ve hiç bitmemeli. Bu yüzden oturup aşkımızı düşündüm. Taşındım. Tatlı tatlı kaşındım. Ve aşkımızı en anlamlı anlatan bu şarkıyı ikimiz adına seçtim.
Amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum. Ne yaptın sen yeğen ya? Amına koydum onu, koydum onu, koydum onu, koydum onu, koydum onu. Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın sen yeğen ya? Amına koydum onu. Ne yaptın? Amına koydum onu. Ne yaptın, ne yaptın? Amına koydum onu.
Aa!
Atlı. Of.
Yine bir refleks. Geçen gündüz de böyle bir refleks yapmıştım. Mükemmel reflekslerimle.
Sen gelme lan. Parçala onu Z. Of.
Bak kuleyi keserken dodge da yapabiliyor.
Çok iyi dodge yapıyor ya.
Boom. Calculated.
Zamanlamalara bak ya. Pink'le var ya, 60 pink'le oynuyorum. 60 pink'le lan.
Yani kötü ya.
<laughs> Aynen iyi. İyi yani. <laughs>
Allah Allah kötü diyor ya. Aa burada bir şey var.
Samet, en sevdiğin YouTuber kim?
Benim mi? Ben. <laughs>
<laughs> Barış, en sevdiğin YouTuber kim?
Benim mi?
He.
Şimdi Samet Parlak var ama en sevdiğim yok benim. Ben herkes seviyorum. Genelde yani.
Eyvallah.
Takip ettiklerim.
Arda, en sevdiğin YouTuber kim?
Samet Parlak.
Zegabon deyin oğlum. Çocuk bekliyor yarım saattir anasını. Zegabon. Zegabon <laughs> bir kişi Zegabon demesi lazımdı.
Bir
Ha, çok komik. Adam karısına inek demiş. Karısı da tamam inek demiş.
Hani aşağı inek anlamında.
<laughs>
<laughs> Oğlum anlamadınız sandım. Hiç gülmüyorsunuz.
Gülmemizi bekledi ama.
Komikti yani. <laughs> Chat'teki yapmış, ben yapmadım. Bir tanrım var, bir gitarım.
Ben de ciddi bir şey söylüyorum.
Bu dünyada yapyalnızım.
Yo.
Yarınımdan umutsuzum.
Yo.
Razıysan gel.
Yo. Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Su akar yatağını bulur. La oğlum bak.
Sana gülmüyorum kanka, ben Samet Parlak.
The Can var, dalga geçmeyin vallahi hepinizi banlarım ha.
Hayır. Oğlum seninle ne alakası var ya?
Kaltabiliyorsunuz falan.
Gençler 60 kişiyiz. Ben kaçıyorum, kapatıyorum. Allah'a emanet. Teşekkür ediyorum. Bak düzenli böyle güzel gidiyor. İnşallah böyle devam edelim. Hepinizi takip etmeyi unutmayın. Takip edin. Bir sonraki yayında görüşürüz. Bay bay. Sevene can feda.
Sevmeyene elveda.
Sevmeyene elveda.